Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Metro Last Light'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bana bir tane soru gelmişti. Onu da hemen bir cevaplamak istiyorum videonun başında. Neden eski videoları çekti, ya eski oyunları çektiğime dair bir yorum gelmişti. Bunun sebebi de e, Metro Exodus'u da oynamak istiyorum. Ama hani Metro'nun bütün serisi olmadan videoyu ha, Metro Exodus'u çekmeye başlarsam sıkıntı olur diye düşündüm. Hani kimse bir şey anlama, bu ne amına koyayım falan diye geçer. O yüzden bütün seriyi en baştan en sona şekilde oynuyor, oynayacağım yani merak etmeyin. O yüzden devam ki.
Shadows here. Many. Don't see me, don't hear. Alive and dead at once. Very strange.
Bu ne amına? Abi nereden gideceğim ben? Hocam bunu bunu kes hocam. Bunu kes. Ya bak bir ses geliyor var ya.
We have established our first ranger outpost, and we're still studying the city around us. There's a supply cache to the north, near a large courtyard.
Tamam boş ver, bununla bir işimiz yok ya.
Everything else seems normal. Just the dead and silent houses all around.
Okey.
Today we heard the sounds in the distance, like a roar of
Buraya zıplayamam değil mi? Yok.
The silence is gone. My ears
Buradan bir yere gidebilir miyim? Hayır.
deaf.
E hocam nereye gideceğim ben? Şu taraflara doğru bakayım biraz.
Our place is gone.
Hocam merhabalar. Niyetimiz çalıp çırpmak değil. Ananı sikerim. Aa, anahtar. Sandık nerede acaba? Bu ne amına koyayım, ne oluyor? Bu ne? Filtre alırım. Acaba sandık nerede ya? Sandık buralarda bir yerde mi? Ya, geride mi kaldı acaba? Bu açılmıyor. Yukarı doğru bir yol var. Aa, sandık buradaymış lan. Amına koyayım, yanlış kapı çıkarttım. Ya hiçbir şey alamıyoruz. Bari bıçağımı geri ver. Hocam selamun aleyküm. Ne oluyor amına koyayım? Ha çocuk.
Did you see? The little human is looking for another human. Not like you. A woman? Yes, a woman.
Ne oluyor amma?
Mother.
Hocam beni nereye gideceğim?
Here, it will help you breathe. I'll stay ahead.
Aşağı doğru bir yol var. Gidelim aşağıya bakalım. Ne oluyor lan? Niye ağlıyorsun kardeş? Sikerler ama. Devam. Niye yavaşladım lan ben burada? Amına ke. Nereye gitti o? Vay oy gospi. Bu hangisi lan? Bu ne atıyordu ki? Ha. Yok kardeşim, benim silahlarım daha iyi. Devam. Geçe niye geçemiyorum lan? Hocam şuradan geçmek istiyorum ama. Buradan değil mi? O zaman nereden? Şurada bir yol var. Ha buradanmış lan. Şurada, tamam, orada bir şey yoktu. Ya kapı açık görmedim.
Strange. Can't see well with eyes. I see shadows better.
Burada bir şeyler olacak gibi diyecektim, oldu. Amına koyayım. Amına koydum.
Beasts ahead. Don't know about us. Hungry.
Oğlum önümü göremiyorum ki. Tamam. Bunları aldım. Burada bir şey var mı? Yok. Şu olunca hiç göre görünmüyor bu arada. Oğlum bu bina ne böyle? Çok radyasyon var. Buradan mı gideceğim? Yok, buradan da değil. Buradan sanırım.
A little death for your enemies.
Ne oluyor lan? Ne yapıyorsunuz hocam orada?
Bu ne? Bu ne silah? Ağır makineli değil mi oğlum bu? Bakayım. Ha yok lan şeymiş. Buna ihtiyacım yok kardeşim. Bana bunu geri ver. Şunu tekrardan değiştireyim. Burada bir şey yok ya. Ne yapacağım oğlum? Geri mi döneceğim? Geri doğru bakınmaya devam. Burada bir yol var gibi duruyor. Camdan girilebiliyor mu? Hayır. Amına ki. Atlayamadım. Tamam, orada bir şey yok. Burada bir şey var mı? Burada bir kapı var. Hocam selamünaleyküm. Niyetim herkesi öldürmek.
Our orders were to check all the courtyards.
Oğlum şey tuzaklara dikkat edelim ya.
The Kremlin is by rooftop.
Aa, maske. Oh, daha temiz maske aman koyayım.
Haven't moved for five hours now. Serge heard some voices and went to check it out.
Abi nereye gideceğim ben buradan?
Find Serge. Weird shit is happening.
Tamam, burada gidecek bir yer yok.
Go to the train depot and enter.
Devam.
Fuck the Kremlin. Go find it yourself.
Bu kapı açılmıyordur. Hocam nereden gideceğim? Bura beni öldürüyor amına. Ha, burada bir yol var. Ben buraya daha önce girdim mi? Girmedim. Aynen girmedim. Ne oluyor? Bize mi geliyor? Ey beynin amı. Hocam kaçsanıza, niye bakıyorsunuz hala?
Just like with my family. So that's what it's called. Missiles. I'll remember this.
Evet, Missiles diye çağırıyoruz kardeşim. Missiles. Ne oluyor? Ne oluyor öyle? Hocam şurada bir yol var. Aa, o ne? O ne öyle? Ne oluyor amına koyayım? Ya. Üç tane yaratık. E nereye gidiyorlar? Hocam silah sesi duyduk az önce. Nereye gidiyorlar?
We go up here, by the ladder?
Ne yapıyorsun amına koyayım?
Now I know the road.
Korkuttu beni ya.
Yes. There's a window there. Watch out.
E benim amı sikerim ha.
Çık çık Artyom çık. Heh. Buraya gelemezler herhalde. Tamam gelemediler. Senin amına korum. Gelme bana. Saldırıyor bana göt. Ne yapayım? Hocam merhaba. Senin amına korum. Hocam çıkış nerede? Ha burada. Burada bir yol yok. Ne oluyor amına? Kardeş iyi misin? Kardeş ananı sikerim.
He does not understand that he's dead. He's still waiting for his mother.
Ne korkutuyorsun? Ne kodum?
But she is not coming. Mine neither. Because you people killed.
Ya people'ımın. Aşağı devam. Devam. Ananı sikerim. Ne oluyor amına koyayım? Bir şey geliyor bak. Ulan neredeyim ben? Bir şey görünmüyor. Buradan bir yere gidilmiyor. Ha buradanmış lan. Hocam bir dakika. Buraya gitmeden önce şunu bir, ben bir şarj edeyim. Tamam. Koş. Eski anıları görüyormuşuz amına koyayım.
It is not a shadow. You, yourself. Long, long ago.
Hocam birisi var bak. Önümü göremiyorum ki. Koş hocam koş koş. Burada durma amına koyayım. O ne?
Hop. Durma durma durma. Oh be, bitti amına koyayım.
I know only one way into Polis room.
There's danger here. Not like before. I feel it, and will be with you. Will tell you what to do.
Şey neydi lan? Ha, L miydi? K. Ulan buradan geçmemi sağlayan ışığı nasıl açıyorduk ya? Ha, kitap.
You feel them too.
Ne oluyor amına koyayım?
Easier to understand me.
Cehenneme geldik herhalde.
Is this the center? All the roads lead to this place. That's why they could not leave.
Buradan yol yok.
They are here, for too long. So many of them. And they know. They know we feel. They are not well. It's their home. If we go away, they won't return. They are afraid for their home. Afraid of you. Know your kind.
Tamam hocam, bana saldırmayacaklarsa.
Darkness is coming. Hurry.
Karanlık geliyor hemen mi? Abi buranın içine girecek miyim? Aşağıdan mı devam edeceğim? Buranın içinde ne var? Girsem bir şey olur mu? Tamam girmiyorum hocam, girmiyorum girmiyorum. Sikerler. Kaç kaç.
Faster. Wind. Dangerous.
Hocam oraya gelebilirsem.
It's safe here. We should wait.
Ne oluyor amına koyayım? Tsunami mi geliyor, bu ne?
Maybe. Storm. Yes, the storm is starting again. Danger is still there. Won't go.
Hocam arabalar oynuyor. Arabalar oynuyor. Benim amını sikerim ha.
We can go again.
Ya ben nasıl suya düşmüş olabilirim ya?
Let us go. Quickly.
Ee? Oğlum sudan çıksana.
Wind. Dangerous. We know it's safe here.
Aa, saçma şekilde öldüm amına koyayım.
We should wait. We'll go. Soon.
Hadi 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 hadi. Gidelim.
We need to go. Maybe.
Storm, yes, the storm. It is starting again.
Tamam.
Danger is still here. Don't go.
Oğlum bağ çıkılmasın da.
We can go again.
Tekrar düşmeyeyim de oraya.
Let us go. They will be
Girdim girdim. Lan ne oluyor amına?
Time to move. He's afraid. Wants to go home. Not yet. We are not alone. They won't touch them.
Ben buradan mı gideceğim? Oğlum çok güçlü parlıyor lan. Ben buraya niye indim? Bir dakika, burayı öldürüyor muymuş lan? Tamam. Abi bana saldırmaya geliyor. Oyun diyor ki karma. Sikerim karmanı ha. Bak amına korum. O zaman niye bana saldırmaya geliyor amına koyduklarım ya? Yukarı mı? Oğlum yer yok. Ha amına koyayım, burası bunların eviymiş.
You feel it too, Artyom? Do not fear. I am close.
Buradan tam buradan. Öldüm mü? Ölmedim değil mi?
Don't stand. I will help. Do not disturb them, Artyom. Stay close to me.
Tamam.
They've been here for so long.
<clears throat> Sana yakında duracağız kardeş.
Lots of them. But they are all lonely. Only fear and pain. They can't leave and want somebody to stay with them.
Hızlı hızlı hızlı. Oh be amına koyduklarım ya. Tamam buraya girmeyeceğiz. Buradan yukarıdır herhalde. Ben neredeyim amına koyayım? Bu ne? S- sniper var lan burada. Bunun yerine sniper alabilirim aslında ya. Bir işim yaramıyor zaten. Bunda susturucu yok. Aynen bunda susturucu var.
Bir de bunu mu alsam ya? Diğer ikisi aynı mı? Ya buyla diğeri yani şu aynı mermiyi kullanıyor ama. Yok, bununla devam edeyim ben. Koş hocam koş. Lan buradan bir yere gidilmiyor mu? E nereye gideceğim o zaman? Bakayım. Burada bir gidiş yeri var demiştik. Ha buradan şu aşağıya. Okey. Ne oluyor amına koyayım? Devam. Durma durma. Koş amına koyayım. Hocam bu kadar büyük alan var. Bir yaratık çıkacak diye düşünüyorum ama.
Artyom, there are bad people.
Tamam çıkmadı.
Many. Very red.
Hocam bana insanları göstermedin. Orada insan yok. Devam devam. Hocam nerede bunlar ya?
Opa! One more! Put your weapon on the ground and hands behind your head. I will be damned. It's Artyom!
Amına koydum.
<laughs> Well...
Don't stand. I will help.
Amına koyduklarım. Aa ölmemiş mi o?
No more. Too tired.
Attack! Eliminate him! Carry out the order, blin!
Amına korum. Çıkar o kafayı. Amına koydum.
Will help you see.
Lan nereden? Oğlum yakından ne zaman gelmişler? Can doldur. Amına koydum.
So tired.
Um, I'm gonna get you! I am! Yes, I am!
Sniper'lı var bir. Oğlum nereden geliyor bana bu kurşunlar ya? Hocam çıkacak mısın? Ölmüş herhalde o. O adam değil amına koyayım.
And you had a chance. You know you could have stayed at the red line. We would have taken you in.
Oğlum nasıl bu kadar yakından konuşuyor bu? Tamam, burada kimse yok yanımda.
But you just had to escape, huh? And then come right here. You should use your fucking head sometimes, Artyom.
Tamam, yakına girdim. Ne yapacağım ama?
Maybe you thought Korbut forgot all about you? Not on your lifetime, D'Artagnan. And neither did I.
Ha bunu mu vuracak mıyım lan?
You didn't like it our way, didn't want to join us, huh? You'll just have to buy the fucking... Oh, блядь! Fuck! He still knows how to shoot, huh?
Lan ne oluyor?
Well, Artyom, this is getting tedious, sugar. Finish him! Attack! Let's avenge our comrade!
Nerede olduklarını görebilsem. Ölmediysen şöyle birkaç tane daha sıkayım. Tamam yok orada. Kimse kalmadı herhalde ya. Hayır varmış amına. Ee, bomba nerede? Burada. Amına koyduğum. Çık kafa, çıkar kafanı. Çıkar kafanı. Amına. Bir ölün amına koyayım ya.
So, Sparta! You decided to show up? You got balls, huh? That's for sure! Come on, Ranger, kill and maim like you always do it, huh? Or you're a chicken? You're chicken or what?
You are one tough son of a bitch. So, you're coming to finish the job or what? Come on. Come up here, блядь!
Nerede bu orospu çocuğu ya?
I can't chase you anymore.
Amına koyduğum.
He isn't red.
If I see it, don't you worry.
No anger. Just sadness? I don't understand.
Nereye gitti bu göt?
Oh, a knife, huh?
Ha, Allah sık şuna.
Ah, that's my boy. That's my boy. Давай, давай. No remorse. No reproach. Давай. The fuck is this? Huh? You're letting the beast loose on me, huh? Oh, you are...
Tam bir orospu çocuğu ya.
The test at Oktyabrskaya was successful. The virus kills fast and goes inert fast. If we can get enough of it, clearing out the whole metro is possible.
Sanırım anılarına girdik şeyin.
But we must capture D six first.
Bu adamın.
Thus, Comrade Morozov, you have only one chance to pull this off. The Order has good fighters, but there are too few of them to cover all the entry points.
Oh yeah. Oh yeah.
Our scouts have located a poorly defended entrance through Kremlin.
Bak sen şişeyi al, bunu fırlat.
While Miller's at the peace conference in Polis, he will be unable to command his men.
Ben de bunu sikeyim. Olur mu?
That's when we strike.
Ya kes amına koyayım.
Yes, a week longer, and then comes the dawn of a new age.
Artyom, what's up with you? Hey, hey, my friend! Artyom!
Decide. You go?
My friend ha?
You help? Decide.
Gel yardım edeceğim sana orospu gel. Düşmanlık yok sende. Üzüntü var amına koyduğum.
You will live. So that's what forgiveness is. Thank you. I'll remember this.
Bir şey diyeceğim mi sikik? Şimdi sıksam ne komik olur değil mi? E oğlum nereden gideceğim ben? Buradan bir yere gidilmiyor. Buradan bir yere gidilmiyor. Ha buradan gideceğim. Okey. Maskeyi değiştirmemiz lazım ama çok parçalandı ya.
We